Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle beraber derbi maçını izleyip tepki vereceğiz. Galatasaray Fenerbahçe acaba kim kazanacak? Galatasaray bir puan bile alsa şampiyon oluyor. Fenerbahçe'mizin kazanmaktan başka bir şansı yok ama Galatasaray'da arkadaşlar biliyorsunuz iyi takım. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Maç öncesi de kavga olmuş Mert Hakan falan diyorlar. Bilmiyorum, anlamadım. Neyse izleyelim. Oğlum kontraya çıktılar lan. Üf, son anda. Jadon'dan mı? Of. Mertens dokunmamış bile Ferdi ya. Ferdi dokunmamış bile. Allah Allah. Ferdi'ye çok iyi pasladı işte. Kes oğlum. Batshuayi lan öyle mi ortam açılır be Ferdi. Kaydı düştü galiba ya. Hadi Batshuayi. Oh be. Muslera açıldı ya. Orada Nelson da girdi araya zaten. Lan çok iyi tek toptu be. Batshuayi var ya. Vurabilse. Vallahi dakika on bir kavga çıktı ya. Daha maçın başı ya. Barış Alper'le Osayi da sarı gördü. on iki dakikada dört sarı kart. Abo. Çok iyi. Terse. Yukarı. O nasıl pas be oğlum ya. Çok iyi geliyoruz. Yukarı atsa bomboş adam ya. Hadi lan Fred. Çok güzel Tadiç'ten pas. Fred sakin. Çok iyi yere bıraktı. Vur lan sağ ayak Szymański. Üf, oğlum o şut ne ya? Sağ ayakla yemin ediyorum o kadar kötü vurdun ki Szymański. Neyse kale şutumuz var en azından. İşte İsmail Kartal zamanından beri şu Djiku mesela orta sahamız yokken Krunic yerine Djiku'yu koysaydı ya da İsmail sakatken Fred sakatken Djiku'yu oynatsaydı. Gerçi Djiku da sakatlanmıştı bir ara. Szymański! O senin be! Harbi bu daha etkili spikerin dediği gibi. Ya çok uzaktan denedi çaprazdan ama iyi gitti ha. Yandan dışarıya. Uuu, bak Galatasaray'ın daha şutu yok. Biz vurduk yine ya. Kaleyi tutturamadık ama da. <laughs> on dokuzuncu dakika. Aha ikinci sarıdan kırmızı Djiku gitti. Djiku gitti. Djiku gitti, kırmızı kart geldi, Djiku gitti. İkinci sarıdan. Ulan tam iyi oynuyoruz dedim.
Ya Torreira dok var ya, var ya Torreira, sen çok var ya, çok büyük oyuncusun. Dokunmamış bile. Bakayım. Anam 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 Torreira var ya, ah Torreira ah. Var ya ne basma var ne bir şey var. Bakayım. Oo. Torreira çok büyük oyuncusun. Bak çok büyük ama futbolcu olarak değil. Oyuncu olarak. Nasıl Mert Hakan'a diyorlarsa aynı şekil. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Hiçbir şey yok. Bak olsa ayağına bassa falan derim arkadaşlar. Gördüğümü söylerim. Basmamış. Çimene basıyor yani. Ayağına dokunmuyor bile. Yazık ya. Yazık güne bak. on on bir on bir ne güzel gidiyor maç. İyi de oynuyoruz. Ya yapmayın, tam Galatasaray şampiyon olacaksa olur zaten. Ki bu maçı yenemeyecek bir takım da değil. Yener Galatasaray da. Yani beşinci kırmızı kartımızı gördük. Çok güzel bu sezon. Galatasaray kaç tane gördü? Hatırlayan var mı? Çok güzel. <clears throat> Yani şu pozisyonlardan her maç, her Süper Lig maçında bin tane oluyor bak. Ama kırmızı kart geliyor, şaklıyor bize. İlk defa kafayla şut çektiler diyeyim. Barış otuz dördüncü dakika. Üstten dışarı çıktı ama bayağı netmiş ha. Yani iyi bir kafa vursa büyük ihtimalle o çok net lan. Tavana niye vurdu ki? Çok netmiş. Çok iyi. Bir daha yukarı. Geliyoruz. iki ikiye iki geliyoruz. En aşağı, en aşağı. Çok güzel yere. Onun avradını. Fred. Lan çok net ya. Çok net Fred, at şunu be. O kadar güzel geldik ki. Mert Hakan'dan çok güzel pas. Fred çok iyi ayak içi. Lan köşeden ya. Kenardan kalenin dibinden çıktı gitti. Muslera hareket edemedi ha. Muslera hareket edemedi. Ah be Fred'im. Joshua King gol sandı koşuyor. Ya abi. Muazzamdı ya. Atak çok iyiydi. Ve ilk düdük. Pardon. <laughs> Son düdük. İlk yarının sonunda. İlk düdük nereden çıktı? sıfır sıfır Fenerbahçe on kişi. Acaba on bir on bir olsaydı daha iyi oynar mıydı? Çünkü kötü de oynamıyorduk. İyi başlamıştık maça. Bu arada Galatasaray'ın isabetli şutu yok. Yani şimdi baktığın zaman bize dalga geçiyorlardı yani bir önceki maç için isabetli şutunuz yok falan filan. Burada da on kişi kalmış Fenerbahçe, isabetli şutu yok Galatasaray'ın. Bakalım ikinci yarı bakarsın üç tane atar Galatasaray. Bilemeyiz. Ben maçın başında üç atar diyordum. <laughs> İkinci yarı başladı. on kişi mücadele ediyoruz. Ya en, en iyi ihtimal bence beraberlik. En kötü de Galatasaray'ın iki üç tane atması. Yani kötü de oynamadık ama işte kırmızı kart işleri bozdu. Yine Fred'le iyi de yakaladık. Bakalım ikinci yarı ne olacak?
O değil de tek dileğim şu maçın hani Galatasaray kale isabeti şut vurmadan bitsin. Çünkü neden? Bize çok dalga geçmişlerdi ilk maç için. Çok güzel olur. on kişiye karşı deriz en azından. on kişiye karşı isabetli şutumuz yok. <laughs> Fred. Fred gidiyor sağdan. Fred sağa çekti. Fred geçti. Lan üst nasıl oldu lan o? Harbiden çok ilginç bir an. Fred topa vuracaktı. Önce Galatasaray'la önce vurdu. Sekti Fred'den az daha kaleye gidiyordu valla. Aferin oğlum. Bir daha aynen kes ortanı. Şut Fred şut. Bir daha. Ananı avradını ya. Vallahi atıyorduk az daha. Ah be Fred'im, ah be Fred'im. Bizim için saldır Fenerbahçe. Hadi be oğlum. Bir tane lan. Korner'de şöyle bir kafa golü ya. Kafa golü bekliyoruz. Tam on kişiyiz eyvallah da atarız ya. Bir tane lan. Kim kullanıyor? Solak biri kullanıyor. Hayır. Szymański kullanıyor. Pas mı kullanacak? Gol lan gol! Gol oldu be! Vallahi gol oldu. on kişi attık, on kişi. Oğlum duran toptan kornerden atsak dedim, attık lan. Aha! <laughs> Oosterwolde böyle yapıyor. Oosterwolde böyle yapıyor. Vay anasını. Vay anasını. Gole bak ya. Derrick Köhn'e çarpmış önce. Anam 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 anam. Ya tutun ya. Açtırma. Allah'tan çok kötü orta yar ya Kerem. Yani aslında kötü orta değil de kimse dokunamadı. At araya Ferdi. Ferdi dokunsan araya ya. Çok güzel kaptı gidiyor. Livakovic de sarı kart gördü dedim ya. Bir tek ben kaldım sarı kart görmeyen yani. <laughs> Şuradan kapıdan çıkıp hakem bana da sarı kart gösterebilir. Torreira sıyrıldı ya. Allah'tan kötü vurdu. Allah'tan çok kötü vurdu. Hadi lan King. King. Oo. Joshua King be. Bitirdi, bir sıfır kazandık. Vallahi son haftaya kaldı ama Konya bence Galatasaray'ı yenemez. Galatasaray şampiyon olur. Ama on kişiyle bu mücadele için takımı tebrik ediyorum. Helal olsun. on kişiyle böyle mücadele edilir. Galatasaray'ın bu arada isabetli şutu yok.
Ee, bir önceki maçta dalga geçenler için tekrarlıyorum. Sağlık olsun, Galatasaray kardeşlerimiz üzülmesin. Zaten şampiyon olacaklar. Sadece bir hafta daha ertelendi. Ama ben takımı tabii ki de tebrik ediyorum, bizim takımımızı on kişiyle mücadele ettikleri için. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun, like atın. Başka bir isteğimiz yok.